Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Kuzenlerle Yarışmanın ikinci sezonundayız. Ve ikinci sezonun ilk bölümü güzel bir bölüm olacak. Futbol yarışması. Şimdi futboldaki takımları aha da şununla belirleyeceğiz. Ee, eğer beyaz tarafı gelirse e, şu takımda olacak. Kırm- şu turuncu tarafı gelirse şu tarafta olacak. Öncelikle Süleyman, bakalım hangi taraftan gelecek. Düz tutayım. Turuncudasın. Neyse. Ha, beyazdasın Kerem, şu tarafa geç. Şimdi Deniz. Turuncu sen oradasın. O zaman sen de buradasın. Evet. Takımlar belli oldu. Ee, arkadaşlar kendiniz konuşarak forveti ve kaleciyi belirleyebilirsiniz. Aynı şekilde siz de öyle. Forvet ve kaleciyi siz belirleyeceksiniz. Belirlediler, tam tahmin ettiğim gibi Süleyman'la Kerem forvette, diğerleri de kalede. Kimin başlayacağını seçmek için yine atış yapacağız. Sen hangisini istiyorsun? Turuncu mu, beyaz mı?
Turuncu. O zaman bana beyaz.
Sen? Bilmem, beyaz. Bakalım hangisi çıkacak. Turuncu. O zaman Süleyman başlıyor. Başlayın. Kerem aldı topu şu anda. Evet, gidiyor. Deniz kurtardı ve top e, evet korn kornere çıktı.
Korner. Korner.
Şimdi bu Kerem, bu nasıl olacak? O zaman Ali hemen gel. Ali hemen yerinde, Kerem orada, bakalım vurdu. Olmadı, Deniz kurtardı. Şimdi Süleyman aldı topu ve az kale az az kalsın olacaktı ama olmadı.
Top kalede.
Şu anda Kerem'den başladı, bakalım. Gidiyor Kerem. Süleyman'ı güzel bir şekilde çalmadı ama taca çıktı top. Biraz garip olacak ama. Bakalım Süleyman.
Gol.
Oo, çalımladığı gibi vurdu ve gol oldu.
Bir sıfır.
Sevinçlerini yapıyorlar şu anda.
Yok yapamaz.
Evet. Başlıyor. Başladı Kerem. Kerem Süleyman çalımlamaya çalışıyor. Süleyman onun önünde duruyor ve Kerem Süleyman engellediği için Kerem kolay, pardon Deniz kolay tuttu. Evet şimdi Oo. Şimdi Süleyman aldı ama taca çıktı top. Evet. Şimdi Ali Hemen ya da Kerem kullanacak. Evet. Şimdi Kerem aldı. Bana geldi. Ee, oğlum beni boş verin. Hadi. Bakalım Kerem. Gol oldu.
Bir bir.
Şu anda durum bir bir oldu. Başla. Süleyman gidiyor ama çok kötü yere attı. Süleyman dallarda kaldı top.
O ilk adamlarda kalmış.
Şimdi aşağıdaki uçuruma yuvarlanabilirdi top ama yuvarlanmadı. Şanslıyız. Evet. Şimdi Kerem gidiyor. Kullandı ve ama çok vuramadığı için, ama Deniz kötü vurduğu için mi? Gene gol oldu. Süleyman deli gibi koşuyor şu anda. <laughs> O da suyu yaptı. Kerem'e karşılık verdi. Başla. Evet. Süleyman onu engellemeye çalışıyor ama Kerem bir şekilde gol! Gene gol! İlk yarı bitmeden bir şekilde tekrardan <laughs> gol atmayı başardı Kerem. Bu arada söylemediysem ilk yarı beş dakika arkadaşlar. Çünkü kuzenlerle yarışma bu. Düşünmemiz lazım dakikayı.
Evet.
Başla. Evet. Süleyman aldı topu. Kerem çalmamaya çalışıyor ama Kerem ve ne oldu? Gol mü oldu? Bu şimdi biraz mola verecekler. Molada istedikleri gibi kendi aralarında konuşabilirler. Arkadaşlar Deniz şu anda yaşam felsefesi fısıldıyor. O da Arda'ya topa vuracakmışmışmış. Evet tabi olursa.
Ondan sonra sen bunu uzaktan atacaksın. Elinle ya da ayağınla. Ondan sonra ben geleceğim. Uzatmaya çalış. Ama topun önüne bak. Dediğim gibi yine.
Arkadaşlar konuşmalarını yaptılar. Şu anda kaleler değişti gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi başla deyince başla başla. Bakalım tekrardan Kerem gidiyor ama çok kötü bir atış gerçekleştirdi Kerem. Süleyman oradan kullandı vuruşunu ama Kerem engelleyebilir şu anda ama engelleyemedi. Şimdi Süleyman tekrardan gitmeye çalışıyor ama Kerem onu çalımlıyor. Tek Kerem tekrardan kötü bir atış gerçekleştirdi. Kerem orayı çok sevdi herhalde. Hep oraya atıyor. Kullanacaklar. Kullandı tekrardan ama ama Kerem'e geçebilir. Top geçmedi. Süleyman gidiyor şu anda. Olmadı. Olmadı. Bu kadar uzaktan vurma. Bu kadar uzaktan vurma. Evet şu anda Ali hemen attı topu Kerem'e. Süleyman da geldi. Kerem attı ama çok kötü bir atış. Olmadı. Deniz çok kolay tuttu. Evet. Süleyman tekrardan gidiyor. Tek yine gol. dört iki oldu. dört iki. dört iki oldu. dört iki oldu. İkinci yarının ikinci dakikasında gol atmayı başardı Süleyman. Devam.
Evet. Süleyman iyi engelliyor ikinci yarıda. Başladı. Süleyman evet. Kerem engelleyemiyor onu. Oho, ama hem yüksekten hem de kalenin dışına attı.
Ama çok iyi çalış.
Olmadı bu. Gene gol olmadı.
Dinliyorum.
Şu anda maçın üçüncü dakikasındayız. Kerem Süleyman tekrardan çalımlıyor.
Burada.
Ve direğin üstünden geçti. Gene olmadı. Kerem ikinci yarıda oldukça şanssız. Son dakikalar. Pardon, son ne dakikalar değil ya.
Bir daha yapacağız.
Son on saniyeler.
Bir daha yapacağız mı?
Ama taca çıktı, taca çıktı. Kerem kullanacak. Evet, Kerem tacı kullandı. Süleyman'ı çalımlamaya çalışıyor. Süleyman iyi engelliyor onu. Bakalım. Maç bitmek üzere. Vurdu.
Gol! Gol!
Gol mü oldu?
Gol!
Gol mü acaba?
Gol!
Arkadaşlar kayıtlara baktık ve dört üç olduğunu gördük. Hadi son saniyelerinizi oynayın. Son birkaç saniyeniz. Hadi. Oyna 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 oyna. Oyna. Bakalım Kerem dört dört yapabilecek mi? Bakalım ve olmadı.
Gol!
Direkt üstünden.
Gol!
Direkt üstünden olmadı. Oğlum Kerem bu kadar üzülme lan. Oğlum olmaz bu kadar üzülmek. Bak sadece bir tane yarışma, daha dört tane yarışma var önümüzde ya.
Hakikaten.
İyi oynadın ya, merak etme. Arkadaşlar tekrardan puan tablosuna gidiyoruz. İkinci sezonun ilk yarışması olan futbol yarışmasında iki takım da üç üç berabere kaldığı için herkes eşit puan aldı.